Arkadaşlar bay bay.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz Hello Kitty serimizi?
Arkadaşlar bay.
Ve eski seriden bulduk. Bir bakar mısınız? Vardı. Bizim meyve serisimiz. Bir bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Hadi bay bay bay.
Aa, 15 tanesi var. Bir tanesi kalmıştı. Onu da bir deneyelim. Son seriden, en son seri yeni seri.
Gözünü kapat.
O yüzden bu eski seriden bulduk. 10 tanesini
Bak sen de gözünü kapat.
Kapatayım mı gözümü?
deniyoruz.
Tamam.
Ben de kapattım.
Kapat. Kim açacak peki?
Sen kapat. Sen kapat.
Tamam, ben kapattım, sen kapattın. Kim açacak hediyeyi?
Babası bir tane de büyük lollipop aldı.
Ben açtım.
Hello Kitty, bir
Evet.
Bu çıktı.
gösterir misin bize kafasını? Çok güzel.
Böyle.
Onu da açacağız. Evet, hangisi çıktı anne?
Tavuk.
Turuncu.
Portakal.
Şekeri de açalım.
Tamam.
Gel bak buradan aç şekeri.
Buradan.
Evet, şekerini de aç aşkım.
Bunun için gözleri kapatmaya gerek yok. Zaten şeker şekerdir biliyorsun. Bunları yere atalım.
Şekerleri de masaya koy.
Onu da koy buraya şekeri. Koy buraya şekeri. Şekeri buraya koyalım.
Koy aşkım.
Onu da aşağıya at. Ha, şimdi sıra sende.
Evet.
Sen gözleri kapatıyorsun. Böyle yaslan.
Sırayla. Bir tanesini sen, bir tanesini baba.
Gözleri kapat. Lütfen lütfen. Bu defa sen, ben sana.
Ay ben hayır.
Yine başarılı olamadık.
Tamam. Hangisini istiyorsa babası onu açsın. Deniyoruz Melisa. Bakalım, blueberry lazım bize.
Bak bakalım önce kağıdına.
Bir verir misin kağıdını, gösterelim arkadaşlara hangisi çıkmadı diye.
Hayır.
Hemen
Mavisi çıkmadı sadece bizde.
hangisi çıkmadı bir bakalım.
O da babası bu. Evet, mavisi çıkmadı.
En köşedeki mi?
Hayır.
İnşallah çıkar değil mi?
Hadi onu da buraya bırakalım böyle.
Tamam, hangisi çıktı göster. Hangisi çıktı? Mavi.
Elma.
Aa, yine elma varmış.
Ah, elma.
Bir dakika bakayım ya.
Tamam, olsun, koyuyoruz.
O güzel elma mı? Ekşi elma mı? Bir tadına baksana nasıl yiyorduk? Ağzına sokma, hayır, ağzına sokmadan.
<laughs>
Ağzına sokmadan, evet. Güzel miydi? Güzelmiş ya bu. Demek ki alıp yiyebiliriz. Şekeri nerede bunun? Dur bir dakika, şekeri.
Ham yum yum yum.
Tamam.
Tamam. Evet.
Tamam, yedik Melisa. Devam ediyoruz.
Ham yum yum yum.
Hello Kitty'lerle devam ediyoruz Melisa.
Tamam. Ben şekerini açıyorum. Bir adet böyle güzel şeker.
Ham yum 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 yum.
<laughs> Şimdi gözlerini kapat, ben sana sürpriz yapacağım lütfen.
Bakalım acaba baba mavisini açabilir mi?
Kapattı. Açma sakın. Sakın açma gözleri.
Babası mavisini bulmuşsun.
Sakın, sakın açma. Hayır, hayır, gözleri açma. Hayır, hayır. Lütfen. Ben açıyorum. Hayır.
Tamam, babası küsecek o zaman sana.
Tamam.
Hayır.
Hokus pokus. Açıl susam açıl. Açıldı mı?
Hayır.
Aç.
Aç bakalım. Hah! Kiraz mı?
Pembe bir şey çıkıyor.
Kiraz mı?
Ağzına sokmuyoruz.
Ham yum yum yum
Ağzımıza.
Güzel mi?
Evet.
Bakalım. Evet, bu çıktı.
Hangisi çıktı babası? Kiraz. Evet.
Kiraz. Bir kiraz daha.
Tamam. 7 tanesi kaldı.
Bize ne çıkmamıştı annesi?
Bizde sadece mavisi çıkmadı.
Mavi ne oluyor yani?
O da blueberry yazılmış.
Blueberry. Peki. O da bir meyve.
Orman mersini gibi bir şey. Evet, orman mersini. O yüzden onu bulmaya çalışıyoruz. Tamam annem. Melisa devam ediyoruz.
Şekerini açmadık. Hemen şekerini açalım.
Açtım.
Bak şekerini de baba yardım etti sana.
Evet. Şekeri de baba açtı.
Evet. Devam ediyoruz.
Şimdi
Melisa bak baba açıyor.
burada bende. <laughs> Evet, böyle bir oyun yaptık. Peki açıyor muyum? Kapatıyor musun gözleri?
Hayır.
Ha, kapat.
Hayır, ben açıyorum.
O zaman sen aç. Onu bırak baba. Gel. Onu bırakalım. Hadi gel açalım. Tamam. Evet.
<laughs>
<laughs> Çok komiksin ya.
Otur Melisa, otur otur otur.
Al. Al bakalım. Açıyor muyuz aşkım? Ben açıyorum annesi.
Ben açıyorum.
Açtım. O zaman aç. Bunu bana bırak. Bunu bırak. Bu kalsın. Bu kalsın.
Hayır.
Tamam, onu da oraya koyacak annesi.
Hayır.
Tamam koy. Hepsini kapat.
Tamam. Kapatıyoruz. Evet tamam.
Tamam.
Düşecekler bak şimdi.
İyi yaptın.
Gel. Hadi açalım bunu.
İyi yaptın.
<laughs>
<laughs>
Açalım bunu. Sürpriz. Kapattın mı gözleri?
Hayır.
Ben kapatıyorum gözleri. Açayım gözleri.
Evet babası kapat gözlerini. Melisa sürpriz yapacakmış.
Bir gözümü açıyorum.
Hayır.
Aç hadi çabuk.
Çabuk Melisa bak.
Mavi.
Arkadaşlar da bekliyor. Mavi olamaz.
Mavi çıktı.
Mavi mi? Ay yok. Aa çıktı.
Aa, mavi.
Çıktı. <laughs>
Alkış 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 alkış.
Evet arkadaşlar çıktı ya.
Sonunda. Sonunda bulduk.
Ya başka hiçbir yerde satılmıyordu.
Çok da güzel bir şey. Evet.
Babası buldu. Melisa istiyor diye babası buldu. 10 tanesini dedik ki son defa deneyelim ve hepsi burada arkadaşlar. Hepsini bulduk. Bir bakar mısınız?
Belki de bir mavi daha çıkacak. İkinci mavi de çıkabilir mi acaba?
Bir bakar mısınız arkadaşlar? Tüm serisini topladı Melisa. 16 adet.
Neyse oley çak bakalım.
Ya
Öncüm çık.
Öyle mi?
Öncüm. Üzüm.
Üzüm. Bir çak bakalım bak maviyi de bulduk.
üzüm üzüm. Evet.
Çak. Oldu. <laughs> Tamam yakaladık. Hop hop hop.
Bakın arkadaşlar aynısı çıktı ya.
Tamam annesi biz açmaya devam ediyoruz.
Evet yine de bakalım hangileri çıkacak.
Üzüm. Ben açıyorum.
<laughs>
<gasps> Düşürdün.
Ham.
Kim çıktı?
Beyaz ne bu?
Beyaz.
Hangisi? Bir bakalım aşkım.
Bir dakika. Dur gösterelim anneye. Bak böyle açıyoruz ve gösteriyoruz. Bak.
Altın renginde olan mı?
Evet.
Şoper. O zaman şoper çıktı.
Şoper.
Pey.
Şoper.
Evet, şoperimiz vardı. Çıktı ama olsun çünkü en beklediğimiz mavi Hello Kitty çıktı.
Bak birazdan hepsini devireceksin. Sen şimdi otur burada baba. Ha devirme devirme.
<gasps> Melisa neden ama?
Temiz yapıyorum.
Temizlik yapıyorsun.
Ha, temizlik yapıyor. Tamam.
Temiz.
Tamam.
Şimdi o zaman bunları açalım. Bak 4 tane kaldı.
Temiz oldu.
5 tane. Bunları da açalım. Arkadaşlara gösterelim. Hadi hızlıca açalım o zaman, değil mi annesi?
Evet evet. Çünkü bulduk istediğimiz şeyi.
Şöyle bir kırmızı çıktı. Kırmızı çıktı. Sen de şekerini açar mısın?
Evet, bir bakalım. Babası göster bize.
Şekerini açar mısın kızım?
Hangisi çıktı? Bu geisha olan çıktı. Japon kızı. Hello Kitty Japon.
Açıyoruz.
Baba da şeker yok.
Nasıl yok ya?
Var var.
Aç bak, alt taraf açıyorsun aşkım. Bak al burayı bak. Al. Burada şeker.
Babası ne çıktı? Shopper yine. Tamam.
Şoker. Bak şeker burada. Al. Şeker açar mısın? Şekerleri de buraya dizelim baba. Sonra yeriz.
<laughs> Melisa koltukta oturabilir misin?
Oh my god. Böyle çok güzel pembeli bir şey çıktı.
O da şeftali.
Onu da koy buraya.
Onu da temizlik yaptık babası.
Evet. Ama düşeceksin.
Tamam.
Al şekerini açsan.
Düşeceksin annem.
Şekerini. Bir tane daha.
Baba da şeker yok.
Bak bu da çok güzelmiş. Bakar mısın?
Bu çok güzel. Üzüm. Üzüm diyordum Melisa. Bak üzüm çıktı.
Ters koyduk herhalde.
Üzüm istiyordu.
Uy.
O da gitti. <laughs>
<laughs> Şey al bir adet şeker.
Şekerleri de arkadaşlarına dağıtırız, tamam mı? Çok şeker yemeyelim. Dişlerimiz ağrımasın.
Ve bir adet çok güzel pembe.
Evet, şeftali.
Pembenin en güzel tonu.
Evet arkadaşlar.
Ve
Evet arkadaşlar, bir bakar mısınız? 16 adet böyle Hello Kitty'lerimiz ve bakın burada hepsi burada. Tam sırayla o kağıttaki gibi sıraladık Melisa'yla. Ve en son beklediğimiz buydu. O da çıktı.
Baba ben.
O yüzden arkadaşlarım soruyordu ne zaman çıkacak diye. Merak ediyordular.
bekle bir dakika.
<gasps> Evet.
Biz bunu açıyoruz artık.
Beyaz çıktı.
Daha dayanamıyoruz.
Evet, evet. Aç, aç.
Ne var sence bunun içinde?
Ben
He?
Ne var?
hamuru.
O hamuru.
Oyun hamuru mu? Hello Kitty oyun hamuru mu var?
Evet.
Var mısın iddiaya?
Evet.
Şeker var mı Melisa
Ay ben açıyorum.
Ben şeker var mıdır içinde?
orada?
Evet.
Bir bakalım.
Bence bunu da çıkaralım.
Bak baba yardım etti sana. Teşekkür ederiz de.
Bye bye.
Sen mi açacaksın? Tamam hadi dene bakalım.
Evet. Zaten açıyordu.
O zaman ben <laughs> açayım mı?
Nereden açılıyordu? <laughs> Ne oldu?
Evet.
Tabii baba birlikte açalım. Bak böyle çeviriyorsun. Böyle çevirelim. Bu da bizim herhalde.
Hoppa.
Ah, çevirdik.
Oh my god.
Ve masaya koy bakalım neler var
Koy buraya neler
Bu çıktı.
içinde. O ne acaba?
Önce.
Oyun hamuru mu?
böyle bir şey var.
Evet gerçekten babası bakar mısın?
Hamuru. Hamur.
Aa Melisa, bu hangi harf?
Hamur.
Bir bakar mısın?
Hamur.
Bu hangi harf?
Hamur çıktı.
Tamam, hangi harf bu? Söyle.
Mama ne?
Evet. Melisa mamaanne, evet.
Dedi.
Böyle yapıştırma çıktı.
O hangisi?
Hangi?
Bu da baba herhalde.
Yok yok. O hangi harf? Biliyor.
Peki.
Pati. Evet, P harfi.
Bak bu var.
Bir gösterir misin arkadaşlar görsünler. Doğru mu söyledin yoksa yok? P harfi pati dedik.
Aa, şeker.
Tamam.
<gasps> Bu harfi de biliyorsun aşkım.
Harfleri de koy.
Aa, pembe çıktı.
Melisa bu hangi harf?
Akıyor.
Melisa bu hangi harf söyler misin?
Aa, paçı.
Bu.
Paçı.
Yok, pati hangisiydi annem? Patiyi doğru söyledim.
Pati burada.
Bak pati bu. Bu hangisi?
Söyleyeyim mi Melisa ben?
U.
O değil.
Hı?
Yusuf Y. Y.
Bak bak beni çıktı annesi. Bak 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 al kahvaltılık set çıktı baksana.
Evet. <gasps> İnanılmaz güzel.
Aa bak böyle bir bardak.
Bir bakar mısın?
Bunun içine böyle koyabiliriz.
Tenceresi var, tabağı var,
Çatalımız var.
Hayır, bu bardak, bardak.
kadehi var.
Bardak tabi anladık.
Babası bak burada da tencere var. Burada tava var.
Evet.
Kaşık var. Bu.
Kaşık var.
Çatal.
Tencere var bak.
Evet.
Oh my god, çok güzel.
Aa, bu ne? Bak yüzük herhalde bu.
Hı.
Yok saçma mı saçımıza mı takıyoruz onu?
Evet.
O yüzük babası sanki.
Yüzük olabilir. Bir de burada böyle bir şey var.
Evet, Hello Kitty var burada.
O nedir bilmiyorum. Oyun
Oyun
Bu.
hamurları.
hamurları var.
Bir tane çok güzel oyun.
Melisa doğru söylemiş babası ya. Şeker de var. Gördünüz mü?
Evet.
Şeker de çıktı.
Çok güzelmiş ha. Güzel bir konsept yapmışlar.
Ve oyun hamuru şekilleri var. P, M
Onu çıkarma istersen.
Çıkayım.
şeklinde ve
Neden çıkardın onu?
Çıkayım.
Y şeklinde.
Neden çıkardın aşkım onu şimdi? Sence o nereye takıldı? Ha buraya. Bak bak gel bak.
Evet, o dursun diye, ayakta dursun diye bir göster.
Yeah bak. Sen var ya çok akıllı bir kızsın.
Siz de koyun bir bakalım.
Yapabilirsek.
Arkadaşlar Hello Kitty çok tatlı ya.
Evet.
Biz çok seviyoruz Hello Kitty. Melisa o zaman ne diyoruz arkadaşlara?
Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Görüşürüz de oynamaya başlıyoruz.
Kardeş.
Öpücük ver. Öpücük ver.
Görüşürüz.
Bizi izlemeye devam edin.
Sizi çok seviyoruz değil mi Melisa?
Kalp gönderelim. Nasıl kalp yapıyoruz?
Kalp gönderelim aşkım.
Kalp kalp kalp. Evet.
Arkadaşlarına böyle Melisa, evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Tüm serimizi topladık.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. Yeni serimize devam edeceğiz Hello Kitty ile. Herkese selamlar. Görüşmek üzere. Videolarımızı izlemeye devam edin. Abone olun. Bay bay herkese. Melisa.
Bay bay.
Ben de çekeyim.
Çek bakalım.
Ben de çekeyim.
Çek içine bak, dolduralım içine istersen. Ne dersin?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Ha, kapatmadınız mı?